İB duruyor mu? Of. Of. 70-72 burada yok kankam, olur mu? Usko burası. Şuna bir power shot. Sonra buna geçtik hemen. Aynen güzelim, yaktın bizi. Yumruklayalım biraz da kendine gelsin. Sen gel bakayım buraya. Bu da kit yedi. Hadi öl artık kanka, direnme de. Yeni adamlara geçelim daha, anasını satayım. Bu ne biçim savaş ya? Sadece ben adam kesiyorum zort. Bu oyun 2005 dönemlerinde falan okçu böyle miydi yoksa okun gitmesi için okçunun cooldown'u falan vardı 3'lü 5'i de daha kötüydü anasını satayım. Okçu yeni yeni böyle olmaya başladı. Ya bizim Balavis var, Balavis bak o korkunç okçu oynuyor Hasan. Ben bir ara onunla dua atmak istiyorum yayında. O bir kendine gelsin, bir toparlasın. Şu an yani askeri personel olduğu için çok vakit bulamıyor. Bak Balavis bana okçuyu öğreten ilk adamdır. Arenaya alırdı beni, bildiğin okçuyu böyle alıştırmaya çalışırdı, anladın mı? Yani dünyanın en iyi okçusu olabilir gelmiş geçmiş. Kaosu mouse'u da iyidir. Yani muhteşem bir player ya. Biz buradan hepsini deliriz ya, ben sana söyleyeyim. Adamlar farkında bile değil ne olduğunu. Bir de tutamadık ya adamı. Kestiler mi lan? Yo. Aha! Dur dur. Ben bunlara gözükmeden. Bunun için mi girdim ben içeri? Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Yo gerçi şunları kullanabilirim ki ben. DB'ye bir şey olmaz mı? Malis atamadı, okey. Tamam şimdi potla birlikte canımızı toplayacağız zaten. Bu vatandaş. Aynen tahmin ettiğim gibi. Bunun da buff'ı yoksa bunu da aynı kaderi yaşatabiliriz. Oo, E var. Seninle oynarız ya Hacı. Şşt lan. Oynayalım mı seninle? Çift morakür alayım. Kankam DB alttan tire yağmur mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun anasını satayım? Biraz şey yapayım. Kanka müsaade et, Priest'ini keseyim, seninle oynayalım, olmaz mı? Tamam. Şunu şöyle yapalım. Sana bir kör. Şimdi bir kör. Bir mana çekme. Bir LR'ye. 9 ile olmuyor demek ki bu işte. <laughs> Ananı sikeyim. Lan can nerelerden döndü amına koyayım. Sen kime ne yapıyorsun ha? Sen niye geldin?
Tamam. Oh. Bu adam da deniyor işte. Şu anda bana atak yapmaya devam etmesi gerekiyor normalde. Yani ben 3'lü 5'li durmaya çalışmıyorum. Çünkü 3'lü 5'li beni geri düşürecek. Adam 800 F'i dur atmamışsa az sonra power shot atacağım 800 F bittiğinde. Bayağı üstünlüğü aldık şu anda. Çok rahatız. Adamda el ayak titremesi başladı. Yani normal olarak. İki kere okum sekti. Şu an 800 F yok. Ölecek. Şimdi bastı 800 F'ini. Dur atlıyor büyük ihtimal. Şöyle yapsak bizde kalsın en azından. Okey. Alırlar bize vuramaz da şu Ice'de hemen 3'lü 5'e girelim. Manyak niye mesh falan şeyler oynuyorlar? Keşke PS'e döneydim. Ama ben ölmeyeceğim şu anda. PS'e dönersek. Yok. PS int. Şu Warrior'un buff'ı olmayabilir. Nereye çekiyor abi? Ne garip garip hareketler yapılıyor ya. Ice yedi. Tamam. Kulaklığı çıkardım çünkü kafamı ağrıttı artık. Hem şarkılar hem şey. Öldü bu çocuk. 1100 de vurabiliyor o 70 skill'i ama sadece 600 vurabilmişim adama. Malis yiyeceğiz bu arada sanırım. Yok yemeyeceğiz. O kız asasmış. Bak 1100 de vurabilirken adamla VS esnasında perm 600 vurmuş. Ben o VS'yi nasıl kaybetmeyeyim? 600 vurarak ben adamın health'ini açamam ki. Ben 8 IB ile de 600 vuruyorum. Reb 15 item bu var ha. 4K yakın AP'm vardı o itemde benim. Burada az olsak çocuğu büyük ihtimal teklerdik ama. Dur bakalım biraz yumrukla yürüyeceğiz. <clears throat> Şimdi bu adamın 400 F'i bitti, tamam mı? Bir deneme yapacağız. Tamam. Uçarda Iron Set var dostlar. Ne yapıyorsunuz amına koyayım? 800 F basan çocuk var ya. Erkek olan çar. Şu var ya şu. Bak şimdi 800 F bitecek birazdan. Şu an bitecek mesela. Bitti evet. Yani böyle oynayamayız çocuklar. Hani boş olan çıksın kasıyor şeklinde oynayamayız. Loop'umuz yok. Loop lazım. Ice'leri demiyorlar. Maşallah herhalde dual Lego 3, dual Cook 3 var.
Abi bu adamın 62 bastığını ben görmedim. Ve Ice'leri yemiyor enteresan bir şekilde. Allah aşkına dual Lego 3 mü takıyorsun kardeş ya? Adam Ice'leri yemiyor oğlum. Lan bir tor at kafana, bir şey yap lan, bir keseyim adamları lan. Tekli baksana. Bebeğim yok mu bir torumuz falan? Şuradan çıkıp bir yumruk koysak. Şuradan zaten bize kalacak şimdi. Öldü. Şu nerede şu? Lan çift tıkladım mouse, baksana R attım adama ya. Mouse böyle çok arada çift tıklama sıkıntısı var. Bu adam Kürt birisi herhalde. Malisi bile yok sanırım. Bu tarafa doğru koşacak. Normalde o 72 tutmalıydı ama en son attım var ya, geriye doğru çıktım falan bir şeyler.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.